İstanbul'daki bu facia iş güvenliği konusunu yeniden gündeme getirdi. 11 işçiyi ölüme götüren en önemli neden ihmal ve denetimsizlik. Mevzuata göre şehir içindeki şantiyelerde çadır kurulması yasak. Ama ne işveren kurala uyuyor ne de ilgili birimler gerektiğince denetim yapıyor. Çalışma Bakanlığı ise iş güvenliği konusunda yeni bir tasarı hazırlığında.
Esenyurt'tan yükselen alevler Türkiye'nin acı listesine 11 isim daha ekledi. İnşaat şantiyesindeki çadırlarda çıkan yangında işçilerin ölümü iş güvenliği konusunu yeniden gündeme getirdi. 1974 yılında yürürlüğe giren iş sağlığı güvenliği mevzuatı o günden itibaren büyük bir değişiklik görmedi. Ama pek çok yeniliğe ihtiyacı olan o mevzuat bu haliyle bile uygulanmıyor. Facianın en büyük nedeni ihmal ve denetimsizlik.
Aynı tüzükte kullanılacak çadır olsa dahi yangın tedbiri alma zorunluluğu geçirir ve toplu kullanıma izin vermez. Küçük der orada. Küçük toplu kullanımında çadır normalde kullanılmaz.
İş sağlığı güvenliği mevzuatına göre şehir içindeki şantiyelerde çadır kullanımı yasak ama yasağa uyulmuyor. Dahası çadırlar yangın gibi tehlikelere karşı yeteri kadar güvenli hale getirilmiyor.
Yine yanmaz çadırlar var. Yani çakmağı tutsanız dahi yangında ilerlemiyor. Bu tarz çadırlar var. Yapacaksanız dahi bu tarz bir çadırla bu tedbiri alırsınız ve kişilerin zarar görmesini engellersiniz. Yani minimize edersiniz. Bu kadar insanın ölmesine sebebiyet vermezsiniz.
Özellikle elektrik ya da kömür sobası çadırlar için büyük tehlike. Bunun yerine konteynerlar kullanılması gerekiyor. Ancak ucuz olduğu için şehir içinde yasak olmasına rağmen çadır tercih ediliyor. Yani işçilerin canı konteynerlar için harcanacak paradan sonra geliyor. İş güvenliği uzmanlarına göre küçük maliyetler ve biraz tedbirle iş güvenliği üst düzeye çıkarılabilir. Ama ne işveren buna yanaşıyor ne de işçiler güvenlik konusunda yeterince eğitimli.
En baştaki işvereninden tutun aşağıya kadar bütün arkadaşlar bilinçsizliğinden dolayı bu kararları alıyor. Ben sivil toplum örgütlerinin bu işe daha fazla girmesi ve bilinçlendirme aktivitelerinin desteklenmesini gerektiriyorum. Topluma bu işi yaymadığınız takdirde bu kazaları önlemeniz kısıtlı bir çalışmayla mümkün değil.
Çalışma Bakanlığı İş Sağlığı ve Güvenliği Yasası'nda değişiklik için yeni bir çalışma yapıyor. İşverene yeni yükümlülükler getirilecek, denetimler sıkılaştırılacak. Tasarının önümüzdeki günlerde meclise gelmesi bekleniyor.
Türkiye'nin müstakil iş sağlığı ve güvenliği yasasına acil ihtiyacı vardır. Bakanlık olarak ilk günden itibaren bu yasayı hazırladık ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gönderdik.